Adamlar.
Sabit bile he.
Oğlum 10 level lobide oynadık ya. Sakin ol.
Oynamıyor bile. Biz sen de mi 10 level'ları devirmiştik be?
Aynen.
Vay amına koyayım.
Ben A gidiyorum.
Selamünaleyküm.
Git kral.
Adettendir.
Aleykümselam.
Davet ettiğim o adamdı işte. 10 level'la girmiştik ya o adamdı.
Ha o muydu? Lan o değildi ya.
He. Oh vallahi o arkadaş eklendi.
Oğlum ben de kırmızı yakıyor ya. Neyse.
Şunun canı bir.
Bekle.
Gelin orospu çocuğunu birlikte beyler.
Siktir.
Low low, ben vurdum ona bir tane.
<laughs>
Düz vur düz sol tık.
Vursaydın ölürdü kral. Vurdum şimdi.
Vurmamışım kanka.
At sağ tık dibine be.
Helal.
Helal.
Sağ ol.
Beyler CT başlatıyorum.
Kafana göre.
Başlat ya.
Şurada 4 round falan alalım. CT alacağız hadi.
Molotof bombalı bağa gidiyorum.
Bir sürü smoke ezberledim bugün amına koyayım bu map'te.
Ben bir mid flash alayım.
Molotof smoke aldım ağa geçiyorum gençler.
B oynarlar gibi sanki ya.
Adamlar harbi bak 20 sabit böyle oynamıyor bile. Bir tane bile oynamıyor.
Ben B'yim B.
A'yı ikileyek mi?
A'yı 3'teyim bence.
Tamam gel abi.
Mid'de bir kişi olsun yeter.
Mid saldım.
Atıyorum smoke sarı.
Mid geçiyor. Mid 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 mid.
Mid boş kaldı kral.
Mid push, mid push.
Oo geçmiş mi?
Şey olabilir ya.
Felaket tek attı.
Canlar bir de niye kimse gitmedi ya?
MT9.
Ben smoke atacağım main'e. Benim smoke bitince sen at. Varsa.
Tamam.
Adamlar bu arada smoke'tan falan da rushlıyorlar ha. Smoke'a güvenmeyin.
Molotof atacağım.
Oo, yine A rushlıyorlar. Abi, konnektör geliyor. Konnektör. Konnektör yakın.
Ben döndüm be sarı burada.
B.
Bu sarı. Biraz kral.
İyi. İyi.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Çok iyi.
Bravo.
Aldım AP'nin turuncu. Oğlum adam blokladım yanlışlıkla bombaya ya.
Kona pikleme.
Aynen pick almayın da mid bakan yok.
Atıyorum smoke'u ben sarı.
Tamam ben mid bakıyorum.
Tamam ben döneceğim bir de. Kanka turuncu. Açık abi ona göre.
A koşuyor.
Ben B'steyim.
Bir de biraz vurdum onlara bombayla falan.
Geldim.
Bombayla yakalandım ya.
Low bir tane, çok low. Low bir tane.
Şeyden, şuradan bakıyor bak.
Evet bakıyor.
Nerede?
Main'den bakıyor bir de. Biri havuzda, biri main'de.
İkisi de ikisi.
Of sakin kanka ya. Adam 70 vurmuşum amına koyayım.
Bir tanesi de yarı canmış.
Tamam ben bir
Ben de mid'e smoke atacağım, bekleyeceğim.
Benim smoke alacak param yok.
Sesim geliyor mu?
Geliyor kanka.
Şimdi geldi.
Geliyor.
Hocam ben kendisi zıplıyor 1 2 3'e basıyor, oynayamıyorum. Niye böyle acaba format?
Bıraktım, mid smoke attım, girme. Molly falan gelecek.
Su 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 su. Su. Konektör mü giriyorlar?
Evet.
Ben B'ye dönüyorum. Suya baksın biri hala.
Var, su var.
Mid döndüm ben. Su geliyor hala sarı.
Konektör girdi. Konektör girdi.
Bomba düştü bu arada sarıda. Ben sarı yardıma gidiyorum.
Bir tane daha var.
Beyler gelin buraya.
A mı?
Bomba burada oğlum, bomba.
Ben bir de bakıyorum sarı.
Şunu vursana mor. Hepsi B'de.
İkisi de mi?
İkisini gördüm sanki. Biri kesin de.
Yok kanka, burada. Yeşil aldı bombayı. Ses verme.
Tamam.
Biliyorum biliyorum kral dur.
Vurdum bir hit.
Pikleme pikleme dur.
Kral duymuyorum ki adamı la.
Mor koş, mor koş.
Bir saniye la.
Aya koş.
Kör oldum.
Nerede adam?
A.
Aa.
Bravo.
Helal.
Gençler bazen adamı duymuyorum ya. Canınızı yerim.
Pardon, haklısın.
<laughs>
70 vurmuşum adama ya.
Allah.
Eyvallah.
6-6 hadi.
Bu el var ya mid koşar bunlar biliyor musun?
4. İki el daha alsak yeter amına koyayım. Ben smoke attığım gibi mid'e geçeceğim.
Bence midden geldiler. Ben geçiyorum sen dur.
Smoke için gidiyorlar ha.
Kon.
Kon geldi, kon yakın. 2 3 tane.
Ananı satayım, geldiler.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha var.
Info yok beyler. Dikkat. B main olabilir mi?
Main smokladım. Kötü smoke attım.
Konu kapattım.
B main mi?
Bilmiyorum.
Pikleyecek diye acele attım ya.
Mid tutan var mı?
Kondaydı sanki. Kondan bomba attı en son adam.
Kanka onları vurduk sanki ama.
Ben vurdum bir burada.
Ses nerede?
Hayır konunun içinden bomba attı
Mid'de sanki kon duydum.
Tam bekle, gösterme. Bomba nerede?
Bilmiyoruz.
ya.
Bomba bunda.
A bence ya. Siz kalın.
Biraz vur.
Ölme mavi, ölme mavi, ölme. Helal lan.
Beni bilmiyordu. Ben kona smoke atacağım.
Girmesin ya. Sana atayım mı smoke atıyorsun mu?
B tek bu arada. Atacağım ben, yanıcı atacağım.
Kona smoke atacağım ben.
Ben atayım gideyim sen sonra at.
Tamam at.
Geldi. Mid açıldı.
Bak zıplıyor yine aman.
Kaç attım önüne abi bakma.
<laughs>
Burada AWP vardı orada ya. AWP'yi alsanıza.
Ben A fena doldum ya.
Ben herkese 90 vuruyorum. Kimseyi öldüremiyorum ya.
Bir de kim bakacak?
Kapatıyorum.
Smoke'la kanka orayı.
Kapatıyorum.
Geldi geldi geldi. Smoke içi geliyor.
B main arkası kalabalık.
Smoke içi, smoke içi.
Hey söyle.
Döndüm be.
Ananın nikahı. Bomba smoke içi bu arada.
Geçti.
Connect dikkat, connect dikkat.
Bekle. Şunlarda smoke var lan.
Main de mi?
Main'dim.
CT'ye baksanıza.
Şuraya bakıyorum ben. Aynen oraya gidiyorum.
Main geçmiş olabilir bu arada, görmedim. AP düşüren var mı?
City'de vardı ya.
Gelmiş Temple.
CT geldi.
Bekliyorum.
Bravo.
Helal.
AWP kimdeydi? CT mi?
City'de aynen. Biraz.
Ben de A gideyim. Ya B gideyim B.
Aa gelmiyorlar ya, mid gidin.
Kon patlayabilirler.
B tek kalmasın ya.
Aa smoke yok benim sarı.
B tek kalmasaydı. Bana bırak kanka, ben atacağım.
Kon gelirse söyle.
A geliyor sanki.
Ben B'ye gidiyorum ya.
A.
Helal.
Sanki kon ses duydum.
İki var. İki var.
Geri döndüm. Siktir.
Girdi abi beyler aya. Ay amına koyayım ya. Ne oldu?
Oğlum öldü diye bırak.
Sıkma sıkma, bekle sakin. Bombam var kanka.
Vallahi öldü diye bıraktım lan.
Bir canım amına koy.
Beyler iki tane low. Mavi sen alacaksın. Önünde biri. Helal. İki low'du.
Bir tane daha low.
Bravo.
Sonuncu da low. Sonuncu da low.
İki mermi.
Site'da.
Oyna. Pool'da aynen orada.
Şaka yapma.
Lan. Koş koş koş.
Çözeceğim mi? Allah'ım.
Yetişti.
Yetişti.
Allah'ım.
Aldır aldır.
Abi çok iyi.
Çok iyi be. Eline sağlık.
96, 60, 70 falan hepsini vurmuşum. Değil mi sana bir tane daha smoke?
At kanka at. Direkt at. Ben ses yapmadan gidelim. Ben A girin siz.
Sana smoke aldım bir tane daha.
B main çıkarsa mid çıkarsa onu vurayım.
Birisi mid oynarsa temple kısmını da smokelayabilirim.
Tamam ben mid oynarım.
Tamam smoke atsana kanka şuraya bir tanesini.
Bekle. Kon bakıyor. Aynen.
Konektör var.
Kon gördü dönüyor ki.
Geldi geldi A geldi.
Attın mı Temple?
Temple atıyorum bekle. Gitmiş olması lazım bekle.
Nereye gidiyorsun şu an?
Gitmedi gitmedi. Temple oynama. A gidelim gel.
İki tane girdi A ya, haberin olsun.
Allah kahretsin, middeki adamı vuramadım.
Çok güzel flash attım lan.
Smoke'lu.
Middeki adamın canı bir. Kameradan gelecek. Canı bir var bir tane.
Oturdum hemen.
Havuz bak. Su bak.
Ben main'deyim.
Piklemeyin beyler kameraya.
Tamam bir de öldü. Su geldi.
Son can az.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bravo.
Helal.
Helal lan.
Abi adama 99 vurmuşum.
Oğlum çok güzel bir flash attım lan aya camdan.
Adama 99 vurmuşum kanka. Glock var ya su sıkıyor su. Yemin ediyorum su sıkıyor ya.
AK mi alıyoruz? Kumar, kumar bir tık.
Alma alma. Half buy atalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Kanka B arkasına smoke atın iki tane. Atacağım B'ye. B'ye gidin.
Push yiyebiliriz ha bu arada midden. Ben midim.
Ben aim koyarım. Devam edin abi.
Şuraya attım bir tane smoke.
Benim smoke sana gitti mor.
Bir saniye.
Geldi sanki, yakın var.
Abi nasıl?
O ne lan?
Midde.
Amına koyayım. Kanka low low oyna. Kur kur plant al. Temple var.
Turuncu bu nasıl bir VR model kanka?
Burada mı lan?
Adam harbici gangsta kanka.
Sen niye armor almadın lan kafaya? Mavi.
Ne oldu kanka?
Burada burada beyler.
Kafaya niye armor almadın ki diyorum.
Abi sana galil attım kral.
B
Eyvallah sağ ol. Bir B smoke alıp gelsenize.
Temple, B'deki Temple'ı şeylerim. Smoke'larım. Ama adamlar da smoke diyor.
Tam bekle, onları smoke bitsin. Öyle yapalım. Bekle bekle.
Main rushlayabilir ha.
Sarı bekle kanka.
Yapmıyor oğlum bu smoke. Patlayalım mı ne yapalım?
Bekle bekle. Al al, atma atma.
AWP'si var yüksek ihtimal.
Şimdi atacaklar.
Atsın bekle, bir tane daha var Zeydik.
Var orada bir tane.
AWP bakıyor vurdum.
At kanka at.
Yok AWP bakmıyor sorry.
Su var. Su var.
Oy.
Su geliyor.
B1 öldü.
Aldık gir.
Beyler.
Bir tane de sağda AWP var yakın. Çok iyisiniz.
Oyna.
Konnektör gelecek. Konnektör. Dikkat et.
City kuruyorum.
Denemez bence ya 4v1.
İki kişi low ama. Infosu varsa döner.
Bilmiyordur ya.
Bombada bir kişi kalaydı la.
AWP çekmişti biri. Yiyebiliriz, dikkat edin.
Çok ne lan o?
Bir kişi mide baksın.
Tamam ben bir smoke atayım. Ya da atmayayım ya. Bekle bekle shift. Smoke geldi.
Smoke geldi.
Mid var.
Tamam bekle.
Bir tane daha olabilir.
Aşağı ineceğim ben, bekle.
Atıyorum.
Sola aim koysana kral.
Atma atma dur. Sen al şu smoke'u.
Ben bakıyorum.
Ben bir side check yapayım.
3, 2, 1.
At.
Attım. Bekle. Konağa da atıyorum.
At. Aha Temple'da gördüm.
Yolladım.
Allah'ım. Helal.
Bura lan nereye çıkıyor bu hayvan?
A1 öldü. O da burada A'da. Su tarafındaydı sanki. Gideyim vurayım mı ya?
Çık çık vur.
Su tarafında falan bir yerde geziyor. Kona dikkat edin.
Konda mı? Onu bombayla öldüreceğim. Helal.
Direkt koşun. Tamam mı?
Şimdi kona yapıp şey koy, aim koy.
A koşalım direkt.
Sağdan gidelim ya.
Bir sağdan atıyorum ben.
Aslında midi vuruyorduk la.
Smoke sağdan atıyorum. Bekletmeyin beni.
Bence böyle çekmeyecekler biliyor musun?
Vallahi kon göremedim.
Sağına bakıyorum ben. Helalsin mor. Mor onlara.
Oyna oyna gel.
Flash sokamadım içeri ya. Gel.
Kanka sağında. Sağında sağında mavi.
Kanka bir tane suda. Çeşme de çeşme.
Az siktir yalan at.
Helal.
Orospu çocuğu ya.
Az tek yapmışlar.
Neredeydi?
Bilmiyoruz.
Helal. Kur kur kur.
Helal.
Bombayı kur, para gelsin.
Bu nasıl bir model lan?
Biz B midi vur artık hadi.
Flash var mı ya? Mid'e bir flash lazım.
Bence bir de piklemeyelim beyler.
Atayım arkana.
Kanka B en iyisi B.
Midi vurduk mu elaya birbirine karışıyor bu arada lavuklar.
Shift shift shift.
Arkana attım flash'ı, vur git vur.
Mide vuracağım ben. Smoke atsın, bekle. Bekle.
Kanka enter vermeyin ne olur.
A açılabilir bak, dikkat edin. Connect var. En az 2B.
Mide vurdum, gel.
Oyna midden ya. A'dakiler panik yapıp bizi açacaklar şimdi.
B'ye fake smoke attı.
Sakin dur ölme. A1 bu arada. Gençler.
Ben de attım. A dön, A dön, A dön.
A gidin, A gidin, A gidin. B fake smoke attım, A gidin. A suda, A'daki suda, A'daki suda.
Ama A açık o zaman.
Açık olması lazım. Değilmiş.
Ay ana.
Hadi be vurdum biraz solda.
Bir tanesi B'de. Of kafayı yiyeceğim.
Çok iyisin. Diğeri B'de.
Diğeri B'de kanka.
Last B kral.
Kanka suya kursaydın ya.
Ya mol biliyorum da bundan.
Ha tamam.
Ay yerde de var ha Molly bir tane, gördün mü?
Buradan mı geliyor bu?
Kanka hiç belli olmaz.
B site'daydı.
Beni B main'de vurdu. Seni biliyor.
Önünde Molly var bak.
Şimdi geldi. Daha yeni geldi la lavuk.
Seni arıyor.
Helal sana be.
Okey bravo.
Yine yavaş oynayın.
Oynamak lazım.
Çekin kanka, çekin Soner. Çekildiğinizi çekin hadi.
Bence mid push yapalım ya yine.
Aslında suya aim koysak A açılıyor biliyor musun?
Mid temple atacağım ben.
Evet, mid push yapalım. Gel gel mid push.
Bekle mid temple atayım bekle.
Ama bekle bekle, smoke bekle bak, adam smoke atacak şimdi.
Atıyor mu?
Atıyorum. Attım şu an.
Tamam bir şu, ben şuradan bakayım gelene kadar.
Bekle.
Vuracağım yine ben.
Gir.
Allah o nasıl flash ya?
Tamam oyna.
Vurdum, gel. Ya big flash bana göre kanki.
Bu flash ne kanka? Bu flash ne amına koyayım ya.
Bir tane daha var sanki.
Bir tane daha var A site'da. 5A oturuyor amına koduklarım ya.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Nereye düştü?
Son da A'da, o da A'da, o da A'da. O da A'da beni vurdu.
Temple olabilir şu an. Main kuruyorum.
Beyler birlikte kontak oynayın hadi be. Arkana dikkat et mavi sen.
Bekle, main kurdum. Çık kanka. Main'e çık kanka.
Morun yeri iyi ya. Geldi CT.
Geldi geldi.
Tamam, gösterme.
Seni duymuş olabilir.
Üstüne mor.
Duymamıştı.
Helal.
Eline sağlık.
Adamsın, helal.
Beyler hadi bir el daha seri hadi.